Muharrem Akı ne satıyorsun?
Vallahi hurma satıyor. Medine hurması var, İran hurması var. Hac hurmaları var.
Köy yumurtan da var.
köy Yumurtası var.
Köy yumurtası da güzel bak.
Ha, köy Yumurtası var.
He, Medine hurması.
50 lira abi.
Ha, taksi geliyor, dikkat et.
Bu 25. Bu 30.
Hacı.
Yiyin ağam, yiyin ağam, yiyin ağam.
Muharrem Akam'ı konuşturuyor ya.
Çekin ağam, çekin. İftarlık mallar geldi, iftarlık. Hacı.
Atma internete.
At, at. Evet, iftarlık mallar, iftarlık.
Muharrem abi de serbest ya.
Bereket versin. Evet abi, iyi hurma var, yumurta var.
Peynir yok bugün.
Peynir bugün gelmedi. Yarına öbür gün olur peynirimiz.
O gün aldık, koyun peyniri güzeldi.
Nasıl da?
Ha,
Pazartesi gelir mi o peynir?
Parayı bala, şerbete yatır.
Şekere versin abi.
Şekere ver, ha, güzel.
Pazartesi getirir mi 10 kilo?
Yok.
Kaç kilosu?
Hele daha o 5 kiloyu bitirek dur hele.
Ya al al, o peynir ele geçmez dayım, geçmez.
E, tamam, inşallah alırız.
Ha. Al o peyniri.
Koyun peyniri almak isteyen Muharrem Akam'a başvursun.
Başvursunlar yanıma.
Ha. Peki, teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Bireciklere bir şey değil misin abi?
Bireciklere bay bay. Memlekete selam olun. Bay bay.